Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Bülent Ersoy 1 milyon TL'lik bağış yaparken ayrıca AFAD'a da bağışlanmak üzere 5 adet iş makinesi gönderdi. Can Yaman ise Ahbap'a 250 bin TL'lik yardımda bulundu. Ben de bu haberi videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.